Hadi gidelim. Sabahları olan yerlere. Günün sonu da olabilir. Ama gidelim. Gidelim denizlerin orta yerine, yolların sonuna. Dönüp dönüp yeniden varalım eskiyen yerlerimize. Ekelim adımlarımıza hızı. Taş koşalım, kuş koşalım <laughs> ama gidelim. Bu durmak olmaz, söze varalım. Su durmak olsun, taş gitmek. Evvele gidelim. Olmayana da bakalım. Sonrasını unutmamalı. Olmazsa teğet geçelim. Bir dik açıyla kadınlara gidelim. Daire çizip üçgenleri atlatalım. Sana gidelim. Bana gidelim. Yeter ki gidelim. Sonra gitmek güzeldir. Karıncalara da gidelim. Elimizde kitap, belki dağlara gidelim. Bir şey söyleyelim bizden olsun. Dua olup Allah'a gidelim. Mesela ırgatlar çalışır, biz terlemeye. Kadınlar doğurur, biz acıya. Aşıklar bakışır, biz dokunmaya gidelim. Gitmek kuşku barındırır. Ki kalbim çarpıyor yol denilince. Bir şeye, çok şeye, her şeye gidelim. Zaten şehirler niye vardır? Dağlar niye bekler bizi? Gidelim. Yolun kısası sözün uzunu kötüdür. Gitmek aydınlatır. Az durmalı. Adların tarihi vardır. O tarihlere uzanıp biraz sağına soluna anlayalım. Otlar sararmadan biçilir ya. O yeşile nerede en son seni seviyorum denmişse oraya sabahlar olacak. Güneşe. Hadi gidelim.